Evet efendim, sıradaki konumuz dermatoloji uzmanı Doktor Kadir Öztürk. Kadir kardeşim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Evet, sağlık gündeminde yeni bir konu başlığını gündeme taşımak istiyoruz. Mezoterapi uygulamaları. Ancak hangi mezoterapi? Hızlı sonuç veren, hızlı uygulanan hızlı mezoterapi diye bir kavram var. Avrupa'da birçok yayında, birçok kayda değer bilim dergilerinde son zamanlarda dikkatimizi çekiyor. Uzun seanslarla gerçekleştirilen olguları daha kısa sürelerde oluşturabilen yeni bir teknoloji, yeni bir teknikten bahsediliyor. Bu konuyu gündeme taşımak istiyoruz. Böyle bir teknik gerçekten var mı hocam?
Evet, son dönemde yapılan çalışmalarda özellikle teknolojinin de gelişmesiyle birlikte yoğun miktarlarda ve yüksek molekül ağırlıklı çapraz bağsız hyaluronik asit içeren bazı teknolojiler sayesinde seans esnasında, hatta seansın hemen akabinde istediğimiz sonuçları alabileceğimiz yeni uygulamalar artık gündemimizde.
Farklılığın sebebi teknik olarak uygulama metodolojisinde mi, yoksa içerik itibariyle yoğun bir molekülden bahsettiniz, yoğun molekül ağırlıklarından bahsettiniz, yoksa bu mu?
Evet.
Veya ikisi birden mi farklı?
Aslında ikisi birlikte, çünkü özellikle zaman içerisinde yer çekimine karşı koymak gerçekten mümkün değil. Gerek yer çekiminin etkisi, gerek cildimizdeki kolajen ve hyaluronik asit miktarının azalması, gerek asıcı bağ dediğimiz deri ile kemik yapı arasındaki yüzü kaldıran ligamentlerimiz, yine aynı şekilde deri altında yerleşmiş olan derin ve yüzeyel yağ pedlerimizin zaman içerisinde gerek hacimsel olarak değişiklikleri, gerek yer çekimine bağlı, aşağı yönlü yer değiştirmelerine bağlı olarak cildimizde zaman içerisinde bir sarkma meydana geliyor. Burada da özellikle danışanlarımız tarafından bize özellikle sorulan, belki de en çok duyduğumuz lifting etkisi gündeme geliyor. Lifting etkisi amacıyla da aslında uygulayabildiğimiz farklı başlıklarda uygulamalarımız var. Birinci başlığımız aslında enjeksiyon bazlı uygulamalar. İkinci başlığımız cihaz temelli enerji bazlı uygulamalar. Üçüncü başlığımız da aslında cerrahi uygulamalar. Özellikle ilk başlıkta, yani enjeksiyon bazlı uygulamalarda son dönemin aslında popüler uygulamaları lifting mezoterapileri. Lifting mezoterapilerinde yoğun miktarlarda yüksek kilodaltona sahip ve yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asit kullanımı sayesinde özellikle yüzümüzü yukarıya kaldırmaya yarayan asıcı ligamentlerin hedeflenmesiyle birlikte hızlı ve çok etkili bir lifting hemen uygulamanın akabinde danışanlarımızda gözlemliyoruz.
İnsan vücudunun yapı taşı olan, dokularda var olan Hyaluronik asit, kendi doku kimyamız da 4 milyon ile 6 milyon kilodalton arasında.
Evet.
Yani bu önemli bir detay anladığım kadarıyla. Çünkü insan vücudundaki maddenin, moleküllerin yoğunluğuna denk bir sentetik madde kullanıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ve bu da dokularda sanki kendi kendini onarmaya dahi yetecek şekilde bir altyapı, materyal oluşturuyor.
Doğru. Ve zaten sadece lifting amaçlı kullanmıyoruz bu teknolojiyi. Yine ince kırışıklıkların tedavisinde, cilt kalitesini artırmak için ki hyaluronik asitin kolajeni tetikleyici özelliğini de biliyoruz. Özellikle 30'lu yaşlardan itibaren kolajen seviyemizde ciddi bir azalma meydana geliyor. Bu sebeple yani hem lifting amaçlı hem cilt kalitesini artırmak amaçlı kullanabileceğimiz teknolojiler.
Bu teknolojiler sayesinde uygulanan lifting noktalarına gerçekleştirilen enjeksiyonlar veya kanül yardımıyla yapılan yöntemler, teknikler sayesinde de mezoterapilerle elde edeceğiniz değişimi hızlı bir şekilde elde ediyorsunuz ve daha az enjeksiyon, daha az noktaya temas ederek.
Evet ve daha az noktadan. Evet.
Bu bildiğimiz mezoterapi yöntemlerinin birçoğunu, birbirine muadil olan mezoterapi yöntemlerinin birçoğuna dışında farklı bir mantık, farklı bir tedavi planı.
Evet. Çoklu enjeksiyonlardan ziyade özellikle yüzümüzün düşmesine sebebiyet veren veya yüzümüzü düşük gösteren bölgeleri hedefliyoruz. Burada şakak bölgesi dediğimiz alan, yine elmacık kemiğimizin tepe noktası, orta yüz bölgesi, gülme çizgisi olarak ifade ettiğimiz nazolabial oluğumuzun üst noktası ve kukla çizgisi olarak ifade ettiğimiz marionet çizgimizin olduğu bölge, ağız kenarı bölgesi.
Ağız kenarlarımız. Çok güzel söyledin, kukla çizgisi diye.
<laughs> Evet, öyle alışıyor hocam.
<laughs>
Ağız kenarı yani kukla çizgisinin olduğu bölge bizim ana hedef noktalarımız. Bu noktalara gerek iğneyle gerek kanülle çok daha klasik mezoterapi uygulamalarına göre çok daha az noktadan girilerek hızlı bir lifting elde edebiliyoruz. Hafif ve orta sarkmış bir cilt yapısı varsa danışanımızda hızlı bir lifting etkisini görebiliyoruz. Hatta tek taraflı uygulama yaptığımızda bile iki yüz yarım arasındaki farkı hemen anında fark edebiliyoruz. Bu noktada iğneyle de yapılsa, kanülle de yapılsa ikisi de oldukça konforlu. İkisinde de aslında aynı sonucu aldığımızı söyleyebiliriz.
Bu bir mezoterapi yöntemi. Tabii dolgu uygulamaları ile kıyaslayacak olursak dolgu uygulamaları başka bir tür estetik uygulama. Dolgu uygulamalarıyla kıyaslayacak olursak benzerlikleri ve ayrışan yönlerini farklarıyla söyleyebilir misiniz?
Dolgu uygulamalarında kullandığımız teknoloji Hyaluronik asit teknolojisi diyelim, çapraz bağlı.
Yani
Yani içerisinde hyaluronik asit partiküllerinin bir arada durmasını sağlayan bağlar var.
bu kötü bir şey mi?
Bu aslında özellikle işlem sonrasında ortaya çıkabilecek olan bazı komplikasyonlar açısından bazı danışanlarımız tarafından çok hoş karşılanmıyor. Özellikle işlem sonrası ödemler, yine bu çapraz bağların tam olarak vücuttan yıkılamamasına bağlı uzun vadede oluşabilecek olan bazı nodozite ya da işte farklı komplikasyonlar açısından çok hoş karşılanmıyor. Aslında bunun çok doğru olduğunu düşünmüyoruz. Dolgu uygulamaları da uygun endikasyonlarda oldukça güzel uygulamalar. Yine lifting amacıyla kullanabildiğimiz uygulamalar. Ancak bu bahsettiğimiz mezofast teknolojisinde bu tip komplikasyonların, ödem komplikasyonu gibi işte kalabilecek bazı partiküller açısından oldukça güvenli kılıyor uygulamamızı. Aslında dolgu uygulayabildiğimiz birçok endikasyonda bu bahsetmiş olduğumuz mezofast uygulamasını da kullanabiliriz.
Yani dolguya alternatif de olabilir. Dolgu ile birlikte de kullanılabilir mi?
Kullanılabilir tabii ki de. Yine dolgu derin veya yüzeyel planda yapıldıktan sonra mezofast uygulamamızı da yine derin veya yüzeyel planda uygulayabiliriz. Zaten çapraz bağ hyaluronik asit içerdiği için bu teknoloji ince kırışıklıklarda dahi iğneyle veya kanülle yüzeyel planda uyguladığımız zaman çok rahatlıkla dağıldığını gözlemleyebiliyoruz.
Peki kadın ve erkeklerde bu hızlı mezoterapi uygulamasının uygulama farklılıkları var mıdır?
Aslında asıcı ligamentlerimiz aşağı yukarı benzer bölgelerimizde, sonuçta kadın ve erkeklerde aynı bölgelerde olduğunu söyleyebiliriz. Ancak burada ifadeyi çok da özellikle erkekler için söylüyorum, feminize etmeden planlama yapmak gerekiyor. İşte elmacık bölgesi örneğin bu hatların birazcık daha hani dikkatli uygulama yapılmasında fayda var.
Çok doğru söylediniz.
Evet.
Yoksa anatomiler aynı fakat güzellik yolculuğu farklı.
Evet. Evet, farklı. Özellikle orta yüz bölgesi için hani bunu söyleyebiliriz ama şakak çöküklüğünde, yine gülme çizgisinde, yine bu ağız köşesindeki inen o kukla çizgilerimizde ortak uygulama alanlarımız olduğunu ve lokasyonların, uygulama lokasyonlarının değişmediğini söyleyebiliriz.
Ama tabii doğru estetik aslında kişiye özel yapılan estetik olması gerekir.
Kişiye özel, kesinlikle.
Hocam siz bize yeni bir uygulama tekniğinden, yeni bir teknolojiden bahsettiniz. Çok teşekkür ederiz. İnsan vücut ağırlığında var olan moleküllerin bir benzer büyüklüğündeki molekül icat edilmiş, uygulama alanına girmiş.
Ben teşekkür ederim. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.